Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte toki başvuru iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kurada tarafınıza konut çıkması halinde sözleşme imzalama işleminden önce bankaya giderek toki idaresine iletilmek üzere dilekçe yazmanız haline gerekli işlemler yapılmaktadır. Sözleşme imzalamayan, banka komisyonu ve damga belgesi ödemeyen ve ayrıca konut teslimine KDV yatırmayan hak sahiplerinin konut alma hakları iptal edilir. Başvuru iptali için, yani konut çıkmadan önce başvuru iptali için ise toki müşteri hizmetlerinden direkt olarak destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.